Amine, Amine. Kapımızın önüne bir tane küçük kedi gelmiş.
Kedi kedi mi gelmiş?
Evet, küçük kedi gelmiş. Miyav miyav diyor Amine.
O da burada tavşan uyusun burada.
Amine karnı acıkmış. Hadi gel ona yemek verelim. Tamam mı? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Amine daha yeni buradaydı kedi. Nereye gitmiş?
Aşağı
Aşağı mı inmiş? Çağır bakayım. Pis, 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 pis. Kedicik. Pis, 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 pis. Heh, geldi geldi. Geldi Amine kedi. Dur kedi dur, sakin ol. Tamam dur kedi dur. Sakin ol kedi. Aa Amine.
Sakin ol dedi.
Sakin ol kedi. Amine bak. Pis, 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 pis. Dur kedi dur dur dur. Dur Amine. Çok sabırsız bu kedi. Kedi bak sana tavuk getirdik. Al bakalım. Amine kaçtı. Aldı kaçtı.
Bebek, bebek.
Amine kaçtı. Dur onları yesin bir daha verelim, tamam mı?
Pis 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 pis.
Yiyor mu? Yiyor mu? Ne yapıyor? Aldı kaçtı. Gel pis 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 pis. Amine aldı kaçtı kedi. Çok sabırsız bu kedi ya.
Bir
Aşağı inmeyelim. O aşağı değil. Burada burada yiyor şu an, gel. Aa yok gerçekten. Nerede ki? Gel şuradan bakalım gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Amine o bir tane tavuğu yerse doyar bence, biliyor musun? Bunu da başka kedilere verelim, tamam mı? Olur mu?
Evet.
Tamam. Siyah kedi, biz gidiyoruz artık. Yaşasın siyah kediyi besledik biz, değil mi? Karnı çok acıkmıştı, biz onu besledik.
Gıdı gıdı yapar.
Kime gıdı gıdı yapacaksın? Kediye mi? Kediye gıdı gıdı yapılır mı ya? Amine. Kediye ne verdik biz? Kediye ne verdik?
Ben yaparım.
Tavuk verdik. Yakalarım. Yakalarım, kaç. Geliyorum. Geliyorum. Kaç.
Anne geldi de.
Geliyorum. Kaçtı Amine.
Yenge yenge Armin oynarken yok oldu.
İnanmıyorum. Ne demek? Gel bakayım Sude. Nereye gitmiş olabilir? Koş koş. Hadi nerede Amine? Aa, hiçbir yerde yok. İnanmıyorum. Arkadaşlar Amine yok. Nerede olabilir ya? Çekyatın altına falan mı girdi acaba? Ay dışarı, dışarı bakayım bir de ben. Ay Amine dışarıda da yok arkadaşlar. Nereye gitmiş olabilir? Sude en son ne yapıyordunuz? Neredeydi Amine?
Burada Oynuyordu.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Hırsızlar almasın Amine'yi.
Bilmem.
Ya Amine ses verir misin? Neredesin Amine? Sude gerçekten Amine yok. Dışarı mı çıksak aramaya? Şu an çok korktum çocuklar, Amine yok gerçekten. En son burada ben içeride otururken oyun oynuyorlardı Sude ile. Aa, ama bir ses duydum sanki. Sude? Sizi gidi sizi. Siz demek bana şaka yaptınız. Amine ya, çok korkuttun beni. Sen kutunun içine mi saklandın? He? Seni gidi seni. Sen demek kutunun içine saklandın he? Anneyi korkuttun ama. He? Anneyi korkuttun. Ben de size şaka yapacağım, görürsünüz siz.
Kapalı. Sana kapalı.
Kar topu al sana, al sana, kar topu sana. Amine ben de size şaka yapacağım. Siz görürsünüz. Beni çok korkuttunuz. Bir dahaki videoda ben de Amine ve Sude'ye şaka yapacağım. Ne diyoruz arkadaşlarımıza? Görüşürüz arkadaşlar. Hmm, çocuklar canım dondurma çekti. Amine yokken oturayım da dondurmamı yiyeyim bakın. Hem de karışık, en sevdiğim. Birazcık uykum geldi. Uyandıktan sonra dondurmamı yerim. Ay çok uyumuşum ya. Kalkayım da dondurmamı yiyeyim. Ne kadar uyumuşum. Saat kaç olmuş böyle? Aa, bu da ne? Dondurmam nerede? Bu oyuncak dondurmayı kim koydu elime böyle? Aa, benim dondurmamı kim aldı? Benim dondurmam nerede? Aa, bu oyuncak dondurma da ne böyle? Kim koydu bunu ya? Amine mi yaptı acaba? Amine. Aa, Amine. Sen benim dondurmamı almışsın. Baksana oyuncak dondurma koymuşsun elime. Hemen verir misin dondurmamı? O benim dondurmam Amine. Sen neden bana şaka yaptın? O benim dondurmam ama. Alabilir miyim dondurmamı? Ben yiyeceğim. Ama ben uyumuştum. Uyanınca yiyecektim dondurmamı. Sen de benim dondurmamı aldın. Aa bak üstüne döktün, gördün mü? O benim dondurmam işte. Amine dondurmamı alabilir Verecek mi? Dur şunu alalım o zaman. Amine benim dondurmamı verir misin? Neden aldın dondurmamı? Ben en sevdiğim renklerden koymuştum dondurmama. En sevdiğim renklerden koymuştum. Çikolatalı, vanilyalı, Antep fıstıklı. O benim dondurmam. Ver bana. Verir misin? Gülme ya. Neden gülüyorsun? Allah Allah. Verir misin?
Vermem.
Hayır ver hemen, o benim. Verir misin? Kaçma Amine, kaçma. O benim dondurmam. Amine, yakalayacağım seni ya. Bir de bana şaka dondurma koymuş ya. Nerede bu kız ya? Saklandı gene bakın. Of, bulamıyorum Amine'yi ya. Nerede bu kız ya? Bakayım şurada mı? Hih, buldum işte. O benim dondurmam. Hemen ver dondurmamı. Vermeyecek misin? İyi, ben de gidiyorum kendime çok güzel bir dondurma yapıyorum. Tamam mı? Aa, verecek misin?
Artık benim.
Tamam, o seni, ben de gideceğim kendime dondurma yapacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay Amine.
Tren gelir hoş gelir, ley ley lümü lümü ley. Tren gelir hoş gelir, ley ley lümü lümü ley. Odaları boş gelir, mini mini güzel gel bize. Odaları boş gelir, mini mini güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lümü lümü ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lümü lümü ley. Sefa gelmiş, hoş gelmiş, mini mini güzel gel bize. Sefa gelmiş, hoş gelmiş, mini mini güzel gel bize. Erciyes'e kar yağar, ley ley lümü lümü ley. Erciyes'e kar yağar, ley ley lümü lümü ley. Kar altında güller var, mini mini güzel gel bize. Kar altında güller var, mini mini güzel gel bize.
Merhaba çocuklar. Benim Ayşem birazcık hastalandı. Ben de onu Doktor Amine'ye getirdim. Tak tak tak. Tak tak tak. Doktor Amine, gelebilir miyiz? Merhaba. Nasılsınız Doktor Hanım? Doktor Hanım, benim kızım birazcık hastalandı. Evet, çok hastalandı. Onu muayene eder misiniz? Alın bakalım.
Doktor hanım ateşi var biliyor musun? Doktor hanım alacak mısınız Ayşe'yi?
Ayşe.
Doktor hanım.
Ayşe Ayşe. Sana küçük iğne yapacağım.
Ne? İğne mi?
Evet, küçük iğne.
Tamam doktor hanım, iyileşecek ama değil mi? Ama biraz ateşi var doktor hanım.
Bundan.
Tamam.
<laughs> Hayır hayır, gördü gördü.
Ağladı mı? Ha tamam.
<laughs>
Ah, evet ağlamıyor, yaşasın.
Gördüm. <laughs>
Evet hiç ağlamadı. Doktor hanım ateşinde, ateşinde ölçer misiniz? Birazcık ateşi var.
Çabuğumu yapalım.
Ha, şurup mu vereceksiniz?
Evet.
Doktor hanım iyileşecek mi peki?
Evet.
Teşekkür ederim.
Otur Ayşe.
Döküldü.
Aa, yine.
Yine yapın bakalım. Hazır mı?
Hazır.
Aa, dizlerine krem mi sürdünüz?
Evet, çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Yok.
Doktor hanım iyileştiyse bana ilaç yazın.
Etmedi.
İyileşmedi mi daha? Ben ilaçları eczaneden alayım olur mu?
Tamam.
Ha, tansiyonunu ölçüyorsunuz şu an. Kaç çıktı peki?
Ha.
Doktor hanım kaç çıktı? Ne oldu doktor hanım? Bir şey mi oldu? Aa, iyi mi?
Evet.
Yaşasın. Benim kızım iyileşti.
Yaşlı. Sen de de küçük.
Şimdi ilaç yazın doktor hanım. Aa, yaşasın. Sürpriz verdi benim doktorum. Benim kızıma sürpriz verdi.
İyi. Koku
Doktor hanım ilaç da yazabilir misiniz? Eczaneden alayım ben.
Oo, bayağı ilaç yazdınız doktor hanım.
Hayır.
Teşekkür ederim. Kızımı da alabilir miyim?
Evet. Hayır.
Balonunu da alayım doktor hanım. Size kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Evet.